ATS Yeni Nesil Ticari Program Sipariş Teklif Modülü 2. Bölüm Sipariş İşlemleri. Sipariş teklif yazısına ya da ikonuna tıkladığımızda gelen bölümde sipariş hareketlerine tıklıyoruz. Burada alınan sipariş ya da satış siparişleri, verilen sipariş ya da satın alma siparişleri şeklinde iki bölümdür. Satış siparişleri bizim mal sattığımız müşterilere verdiğimiz siparişlerdir. Daha sonra onların bizden aldığı, bizim hazırlayıp gönderdiğimiz siparişlerdir. Şimdi satış siparişi ekle tuşuna basarak bir tane örnek girelim. Satış tarihimiz günün tarihi otomatik geliyor. Sipariş tarihimiz. İstersek değiştirebiliriz. Teslim tarihi de bu malzeme ne zaman hazır olur? Örnek ayın 18'ine hazır olabilir diye düşünüyoruz. Sipariş numarası geldi. İstersek değiştirebiliriz. Cari hesap koduna geliyoruz. Müşterimiz Arma Web Bilişim Teknolojileri olsun. Ödeme vadesi otomatik kartından tanımlı geldi. Cari hesap iskontosu geldi. Varsa satış elemanımız, yani bu siparişi ile ilgilenen kişi kim? Bu siparişi kim almış onu görebiliyoruz. Depo ve özel kod bilgilerine girebiliriz. Daha önce gördüğümüz teklif fişi aktar vardı. Bu eğer bir tekliften geliyorsa teklifi çağırabiliyoruz. Ya da direkt sipariş olarak da girebiliyoruz. Herhangi bir teklif olmadan direkt sipariş alınmışsa bu bölümleri kullanabiliyoruz. Barkod, stok kodu ya da stok adındaki 3 nokta ile ürünlerimizi çağırıyoruz. Örnek tişört olsun. 50 adet olsun. 50'şer adet. Akabinde tekstil ürünlerinden gidiyoruz. Pantolon olsun örneğimizde 50 adet. Bir satır daha ekleyelim. Ceket olsun. Örneğimizde ceket 50 tane girdik. 90 lira geldi. Bunu bu sefer 95 lira yapalım. Topla tuşuna bastığımızda toplamı görebiliyoruz. Varsa bir açıklama yazabiliriz. Kaydet tuşuna bastığımızda da bu işlemi kaydettik. Teslim tarihini görebiliyorum. Fişin tarihini görebiliyorum. Akabinde kime kesildi vesaire bilgileri görebiliyoruz. Ön izle bölümüne bastığımızda da sipariş fişini kağıt formatta görebiliriz. Bu tasarım değişebilir yönetimdeki form dizaynlarından. Gerekli bilgiler, vadesi, teslim tarihi, vade tarihi, satış elemanı, depo vesaire ve ürünler detaylı bir şekilde yazılır. Kendi istediğimize göre de özelleştirebiliyoruz. Akabinde sipariş hareketlerimizi irsaliye ya da faturadan da çağırabiliyoruz. Bu örneğimiz 6-9 tarihli örneğimizi bir önce irsaliyeden çağıralım.
Stok hareketlerine tıkladık. Satış irsalesi dedik. Firmamız Arma Web Bilişim. Şurada sipariş fişi aktar vardır. Buna bastığımızda o firmanın mevcut siparişleri gelir. 6-9 tarihinde şu siparişimizde tişört, pantolon vesaire olan aktar dediğimizde buraya aynı şekilde ürünler gelmiş oldu. Bu şekilde görebiliyoruz. Varsa açıklama tekrar yazabiliyoruz. Topla dediğimizde ya da demeden de kaydedebiliriz. Otomatik kendisi toplar. Ürünlerimizi irsaliye haline getirmiş oluyoruz. İrsaliyeyi de istersek faturaya çağırabiliyoruz. Şimdi sipariş teklif modülümüze geri dönelim. Burada sipariş hareketlerine tekrar tıkladığımızda 6-9 tarihli siparişimiz yanında sevk edildi mi? Evet konumunda. Yani bu işlem müşteriye gönderildi anlamında. Bu siparişi içine girersek 50'şer tane tişört, pantolon, ceket olan bu ürünümüzü müşteriye sevk ettik anlamına geliyor. Raporlarımızda da sipariş fişleri dökümü genel, satış, satın alma diye ayırabiliriz. Genel her ikisi birden çıkar. Satış istediğimizde sadece satış fişleri çıkar. Burada görebiliyoruz. Şöyle tarih girerek daha detaylı raporu filtrelendirelim. 06.09 günümüzün tarihi 06.09.2015. Tıkladığımızda iki tane siparişimiz varmış. En üstteki sevk edilmiş, alttaki henüz sevk edilmemiş, beklemedeymiş diye sevk edilen, sevk edilmeyenleri de görebiliyorum. Akabinde şu altta birkaç rapor daha var. Burada da sipariş sevkiyat raporu, satış satın alma ve hareketlerin raporu var. Şimdi sipariş sevkiyat raporu satış işlemi yaptığımız için örneğimizde tıklıyoruz. Rapor dediğimizde gördüğümüz gibi Arma Web Bilişim'e 6-9 tarihinde kesmişiz. Çıkış tarihi, tutarı, teslim tarihi, vadesi vesaire. Burada fişin total bilgilerini görebiliyoruz. Ve diğer detaylarını görebiliyoruz. İçindeki ürünleri, hareketleri görmek istersek de sipariş hareketleri raporu satış olanı almamız gerekiyor. Öncelikle karışmaması için 06.09.2015 seçelim. 06.09.2015. Başka hareketlerimiz de var. Cari hesap kodu Arma Web Bilişim. Şimdi önce rapor diyelim. Burada 3 tane hareketimiz var. Bunlar daha önceki siparişimize aitti. Burada görebiliyoruz. Şurada da sevk edildi mi evet hayır var. Sevk edildi mi evet dersek bu sefer sevk edilenleri gösterir. Ceket, pantolon, tişört. Çünkü bunlar sevk edildi. Deminki ilk çıkan hayır konumundayken çıkan henüz gönderilmemiş olan Diğer siparişimizde plastik granül, madeni yağ, poliüretan. Bunlar henüz sevk edilmedi. Bekliyor. Sevk edildi. Gitti olanları seçtiğimizde, yani sevk edildi evet olarak seçtiğimizde de bunlar da müşteriye sevk edilmiş olan siparişlerdir. Böyle teslim tarihine bakarak tarihe orantılı göndermiş miyiz, göndermemiş miyiz, gecikme mi oluyor, erken mi gidiyor gibi raporları da takip edebiliriz.